Ve in kuntum cunuben fattahharu ayeti böyle. Bakın abdest ayeti bu. Maide suresinin ilk ayetlerinden. E şimdi e, peki cünüpseniz o cünüplükten kurtulmak için fattahharu, yani bakın ifadeye bakın. Yani taharet demiyor. Fattahharu şeklinde. E, yani tepeden tırnağa vücudun tamamını ne yapın? Yıkayın diyor. Ayet bu kadar net. Böyle olunca ince e, işte hassasiyet gösterebilme adına ben şunu diyeyim. İnsan ne yapar? Hepimiz e, duş aldığımızda veya diyelim ki işte gusül abdesti aldığımızda vücudumuzun her bir zerresinin, her bir şeyinin ıslandığını ne yaparız biliriz. Sünnet üzere gusül alıyorsak zaten suyun e, ne yapmayacağı, vücudumuzu ondan sonra diyelim ki belli noktaların ıslanmayacağı şeyiyle oraları ne yaparız? Ovalarız. Değil mi? Evet. Daha bir itinayla yıkarız. Bundan emin ol, olunca ne yapmamak lazım? Vesvese yapmamak lazım, tereddüt yaşamamak lazım. Yani efendim iğne ucu kadar kalmış mıdır düşüncesi bizi ne yapabilir? Allah korusun psikolojik bir takım rahatsızlığa kadar götürür. Vesvese, evham, takıntı diyoruz ya. Bunlardan da uzak kalma adına zaten şeylerimiz ölçüyü tam vermiştir. Bir ağza herhangi bir üç defa yıkanıyorsa fazlası nedir? Su israfıdır değil mi? İsraf da haramdır.
Teşekkür ediyorum.